Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda gündemden bahsedeceğim. Galatasaray'ın transfer gündeminden bahsedeceğim. Yönetimden bahsedeceğim. Federasyondan bahsedeceğim. Aslında değineceğim çok fazla konu var. Fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Aynı zamanda beğenirseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar nereden başlayalım? Federasyondan başlamak istiyorum. Bugün bir haber çıktı. Hakan Bilal Kutlualp diye bir kişi Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu tarafından görevlendiriliyor. Peki bu adam kim? Şimdi öncelikle biraz geçmişe gidelim mi? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı seçimi sürecinde mevcut başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu 2011 yılının şampiyonu Trabzonspor'du dedi. Şimdi bunu diyen adam aslında Fenerbahçe'yi karşısına almış demektir. Ama olayın aslı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun Fenerbahçe'den aldığı oylarla başkan olduğunu bugün öğrenmiş olduk. Ve bugün Fenerbahçe medyası da bunu kabul etti. O Fenerbahçe'yi biz istemiyoruz, Fenerbahçe sevmiyoruz. Yok Hacı Osmanoğlu'nu sevmiyoruz yani Fenerbahçeliler Hacı Osmanoğlu'nun başkan olması için de uğraşmışlar. Şimdi peki ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Tam tersi Fenerbahçe federasyonda daha da güçlendi. Bizim yönetim bu konuda sessiz kalmaya devam ediyor. Şimdi Hakan Bilal Kutlualp dediğimiz kişi federasyonda görev alıyor ve bu şahıs diyor ki Galatasaray'ı darmadağın edeceğiz. Şimdi böyle bir tweet'i var. Yani bu adam Galatasaray'ın bir düşmanı. Şimdi Galatasaray düşmanı bir kişi federasyonda görevlendiriliyor ama bizimkilerden ses çıkmıyor. Peki bir şey daha söyleyeceğim. Tahkim Kurulu Başkanlığı ise şike davasında beraat kararı veren Ali Günay atanıyor. Şimdi Tahkim Kurulu Başkanlığına sen Ali Günay'ı atarsan bu ne demek biliyor musunuz? Gelin biz 2011 yılı kupasıyla 1959 öncesi kupayı bir takasta mı kullansak acaba? Şimdi Tahkim Kurulu'na sen Fenerbahçeli birini atarsan ve bir de üstüne üstlük şike davasından beraat kararı vermiş bir kişiyi atarsan 13. Ağır Ceza Mahkeme Başkanı bu kişiyi atarsan ben şunu derim. 1959 öncesi şampiyonlukları Fenerbahçe'ye hediye etmek için yapılmış bir hamledir. Fenerbahçeli kişiler federasyonda görev almaya devam ederken İbrahim Hacı Osmanoğlu da etrafını Fenerbahçelilerle donatmaya devam ediyor. Seçim sürecinde Ali Koç ve İbrahim Hacı Osmanoğlu birbirine zıt açıklamalar yaparken şimdi dost kanki ayağındalar. Galatasaray yönetimi bu konuda uyumaya devam etsin. Devam etsin. Gördüğünüz gibi Bütün kulüpler Galatasaray hariç Kulüpler Birliği Başkanlığı için Ali Koç'a oy verdi. Yani kötü bir organizasyon var. Kötü bir organize kötülük var ortada. Ve bunlar Galatasaray'a karşı bir bütün olmuşlar. Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, diğer takımlar. Yani Galatasaray bu ligde yalnız, tek başına. Siz de sessiz kalırsanız vay halimize. Şimdi devam ediyorum yönetimle. Sezon bitti. Şampiyonluk kutlamaları derken kamp açıldı. Kamp başlamadan önce başkan diyor ki biz diyor transferleri kampa yetiştireceğiz. İstanbul'da kamp yaptın, gelmedi. Avusturya'ya gittin. 9 Temmuz'da. Gittin, döndün. Yok. Tekrar gittin Avusturya'ya. Yok transfer. Avusturya'nın ikinci kamp döneminin son iki gününde sağ bek getirdin. Elias Jelert'i. 2 gün antrenman yaptı. Gösteriş amaçlı. Geldin İstanbul'a. Şimdi sen kampa orta saha transferi yetiştirmedin. 1. Kampa yetiştireceğiz dedin, sözü verdin, sözünü tutmadın. 2. 2 yıldır bir 8 numaramız yok. 3. Süper Kupa maçına 8 numarayı yetiştireceğiz diyorsun. Yok. Yine gelmedi. Şimdi sen 30 kişiye hitap etmiyorsun. 30 milyona hitap ediyorsun. 30 milyon Galatasaray taraftarı senden bir 8 numara istiyor. Sen bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın diye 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 1,5 ayı geride bıraktın. Şimdi bir de diyorsunuz ki 2 yıl üst üste şampiyon olmuş bir takımdan bahsediyoruz. Şimdi 2 yıl üst üste şampiyon oldun ama geçen sene unutma son hafta verebiliyordun. Yani son hafta, yani son haftalarda kopardın işi. Fenerbahçe peşindeydi. Ve sen geçen sene, önceki sene 8 numara kanayan yaranken hala bu orta saha Berkan'la, Demirbay'la, Oliveira'yla tekrar şampiyon olabileceğini düşünüyorsun. Rakiplerin güçlendi, sen hala zayıf kaldın orta sahada. Senin Zahan, senin Icardi'nin, senin Mertens'in, senin Ziyech'in ofansif. Sen Torreira'ya bu yükü yüklersen olmaz. Senin orta sahaya iyi bir isim almış olman gerekiyordu şimdiye kadar. Ama almadın. Söz verdin, sözünü tutmadın. Bu yönetim, bir kez daha söyleyeyim ve bir, bir buçuk ayda söylüyorum. Olası bir başarısızlık durumunda, bu başarısızlık dediğin ne biliyor musun? 4-5 hafta üst üste böyle puan kayıpları, beraberlik, mağlubiyet gibi puan kayıpları olması durumunda bu yönetim seçime gider. Gitmek zorunda kalacak daha doğrusu. Tutmazlar o koltukta. Peki Devam ediyorum. Şimdi ayrılıklara bakalım. Emin Bayram 4 milyon euro bonservis bedeliyle gidiyor. Bir de %50'si diyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar yanıldığınız bir nokta var. Şimdi diyorsunuz ki ben eleştirince ya 4 milyon euro %50'si bu adamı Westerlo 10'a satarsa biz 5 daha alacağız, 9'a gelecek. Bak yaparsa ederse ya satamazsa ne olacak o zaman? Adamlar satmak istemedi. Veya düşüğe sattı. Veya bak taktik söylüyorum. Bu adamı 5 milyon euroya kiraladılar. Sonraki yıl 3 milyon euroya satın alma opsiyonu koydurdular. Sana 1,5 gelecek. Bunu çoğaltabiliriz. Ama arkadaşlarımız diyor ki yok diyor 20'ye gider 10'u bize gelir. Yok böyle bir dünya. Şimdi Zaniolo'yu sattınız. Satamadınız daha doğrusu. Kiraladınız. Şimdi Tete'ye hadi geçtim. Maliyetten kurtuldun. Satış başarısız. Oliveira hale gitmedi. Yani satış noktasında başarısız devam ederken alış da başarısız. Bir şekilde hataları üst üste bindirmeyi becerebiliyor bu yönetim. Şimdi net söyleyeyim. Yani Galatasaray'ın en ufak bir hatasında taraftar da affetmez. Şimdi transfere devam edelim. Şimdi Taylan Antalyalı, Cicaldau, Gaziantep'le görüşmeye devam ediyorlar. Muhtemelen oraya gidecekler. Bir aksilik olmazsa. 8 numara transferinde Galatasaray yönetimi şu an şu dakika itibariyle, şu saniye itibariyle bir transferde %55 dahi yol almış değil. Yani lig başlayacak. Senin en azından %70-80 oranında bir transferde son noktaya gelebilmen gerekiyordu. Ama yok. Hala %50-55 oranında bile anlaşma sağlanmış bir orta saha yok. Rios'la futbolcuyla prensip anlaşması yaptın ama kulübüyle hiç yol alamadın. Gabriel Sara Norwich City 30 milyonu aşağı bırakmak istemiyor. Galatasaray teklifi 16 milyon euro. Futbolcu da Türkiye sıcak bakmıyor, açık ve net söyleyeyim. Adam gelmek istemiyor. Bunun dışında çok fazla isim evet ortaya atıldı. Mesela Wendel defteri %90 kapandı. Tam kapandı diyemeyiz. Belki bir girişim de olabilir. Rios Palmeiras bırakmıyor 25'ten aşağıya. En son teklif 16 milyon euro kadar çıktı Galatasaray. Ama bırakmıyor Palmeiras 20-25'ten aşağıya. Fernandez konusunda muhtemelen de Suudi Arabistan'a gidecek. Ezequiel Fernandez. Yani Galatasaray'ın şu anda hala yok Çağlar'ın orta sahasına teklif. Yok Genoa'nın orta sahasına teklif yapalım. Yok Milan'ın şu futbolcusuna teklif yapalım. Yok Norwich City'ye gidelim. Yok Monaco'ya gidelim. Yok şuna gidelim. Yok buna gidelim. Gidiyorlar, soruyorlar kaç para? 25. Yok bize olmaz. McTominay'e gidiyorlar. Fikriniz değişti mi Manchester United? Yok değişmedi diyor Manchester. McTominay'e soruyorlar. Fikrin değişim Türkiye konusunda? Yok henüz değişmedi.
Yani kimi istiyorsunuz? Kimi almak istiyorsanız ona yoğunlaşın. Gittiğiniz adam Türkiye'ye gelmek istemiyorsa vazgeçin bu sevdadan. Madem siz hani ki ben bu konuda değilim. Ben Galatasaray'ın orta sahaya maksimum 20 ayırdığını düşünüyorum. Maksimum o da yani. Hani 16-17'de yukarı çıkacağını düşünmüyorum ama maksimum 20 diyelim. Bazı arkadaşlarımız 25-30 yazmışlar. Madem 20 milyon euronuz var, çıkın 25'e alın Wendel abi. Alın Wendel 25'e o zaman kurtulalım biz de bu sevdadan. İlkay'ı mı bekliyorsunuz? Hani biz ligin bir süper kupayı kazanırız. Ligin ilk hafta Hatay Spor yeneriz. İkinci, üçüncü haftasında da puanlarımızı alırız. Bir şekilde zorlarız. Ağustos'un sonunda İlkay Arabistan'a gitmezse bedava Barça bize verir. Biz İlkay'ı orta sahada oynatırız. Bunu mu bekliyorlar acaba? Olabilir. Belki böyle bir taktik vardır da bize söylemiyorlar. Söylemezler zaten de. Belki böyle bir taktik var. Bilemiyoruz. Neyse. Bekleyip göreceğiz sevgili arkadaşlar ama yönetimin sınıfta kaldığını söyleyebilirim bu saatten sonra. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Süper Kupa maçında da inşallah Galatasaray kupayı kazanacaktır ve sezona iyi bir açılış yapacaktır. Bu maçı da yine enine boyuna konuşacağız. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.